Sırf koruculara karşı içinde yılların vermiş olduğu kin ve nefreti biriktiren Tuncer Bakırhan adlı vatandaş, DEM Parti'nin eş genel başkanı, korucularımıza hakaret, küçük düşürme söylemlerinde bulunarak haddini ve maksadını aşıyor. Korucularımızı işsiz kalmamakla, kendilerine çobanlık mesleğini e, bulmakla itham ediyor ve maalesef orada salonda bulunanlar da kendisini alkışlıyor, gülmeyle karşılık veriyorlar. Hatta alttaki sesleri dinlediğimizde bunların çoban olmaması gerektiğini, orada temizlik işlerinde, tuvalet temizlik işlerinde kullanması gerektiğini şeklinde salonda söz alıp beyanda bulunanlar da var. Biz de dün Anadolu Şehit Aileleri, Gazileri ve Güvenlik Korucuları Vakfı olarak bu hadsiz ve mesnetsiz iddialarda bulunan alçak ve küstahlara karşı net tavrımızı belirttik. Çobanlık asla unutula, utanılacak bir meslek değil. Çobanlık peygamberlik mesleğidir. Biz devletimiz için gerekirse çobanlık yaparız. Her türlü işi yaparız. Ama biz Amerika'ya ve dağdaki teröristlere uşaklık yapmaktansa devletimizin kapısında çoban olmaya da razıyız.